Havalar çok güzel gidiyor. Ee, bayağı, bayağı memnunuz şimdiki şeylerden. Ben şöyle etrafa bakıyorum çünkü Mehmet Buse'yi şimdi yürüyüşe götürdü. Ben bu videoyu çekebileyim diye. Merhabalar. Ee, Hawaii vlogunun son gününü çekerim, dönüşü çekerim diye düşünmüştüm fakat ım, ilginç şeyler oldu. Bugün ayın, bakayım sanıyorum yirmisi ee, ve dört gün sonra biz Hawaii'den döneli tam bir ay olmuş olacak. Ben tabii ki de dönüş vlogunu da çekemedim. Yolculuğumuzu da çekemedim ki iyi ki çekmemişim çünkü gerçekten görmek istemiyorum. Çünkü bizim dördüncü günümüzde, e, sanırım dördüncü gündü. Yani son günden bir gün önce, yola çıkacağımızdan bir gün önce Buse ateşlendi ne yazık ki. Akşam gel-, gerçekten cayır cayır yandı ve bizim yanımızda onun ateş ölçeri yoktu. Otelde de ateş ölçer yoktu. Ne, ne o kadar yükseldiğini hiç bilmiyoruz. Ama sadece ateş olduğundan yüzde yüz eminiz yani. Ateş düşürücü verdik. İlk seferde işe yaradı. İkinci de işe yaramadı. Gece uyandığımızda hala ateşliydi. Biraz daha klimayı işte güçlendirdik falan derken ben de, e, üstüme, üstümü yani daha doğrusu Buse üstümde uyuduğu için üstümü örtemedim. E, bir hastalık bekliyordum ben de ardından. Ama şöyle oldu. Buse işte bir, bir akşam, e, bir önceki akşam, akşamüstü saat sekiz gibi falan sanırım ateşlendi ve o tam uyku saatine denk geliyordu. Ateş düşürücü verip uyuttum. Ondan sonra, e, işte biraz bekledik tabii biz de kendimiz yatağa gidene kadar. Tabii izledik bu arada da çocuğu. Ondan sonra ateşi tekrardan yükseldi. Gece hatırlamıyorum kaç gibiydi ama gece bir daha verdik. Belki on iki bir gibiydi galiba. Çok hani sık olmak zorunda kaldı çünkü ateşin düştüğünü hissetmedim. Neyse sabaha kadar ateş düşürücüyle kontrol etmeye çalıştık. Sabah olduğunda işte uyandık, kahvaltı ettirmeye çalıştık, yoğurt falan yedirmeye çalıştık. Tabii ki de hiçbir şey yemek istemedi. Sonra saat hmm, zaten ikide uçağımız vardı. Biz on iki gibi falan, on bir gibi çıktık. Otelden on birde çıkılıyor zaten. on bir gibi çıktık. Arabamızı iade etmeye gittik. Arabayı iade etmeye giderken yolda sushi aldık. Sushi'nin, e, şeyinden yemek istedi. E, pirinçlerinden yemek istedi ve biraz da muz yemek istedi. İşte veriyorum ağzına ama, e, birincisi ağzı çok akıyordu. Sürekli ağzından su akıyor. Dedim diş mi geliyor acaba? Dişten dolayı mı bu kadar şey? Ama dişte o kadar yüksek ateş yapmıyor.
Ondan sonra işte pirinçleri de yutamıyor. Ağzında döndürüyor döndürüyor ama tekrardan tükürüyor onları, yutamıyor falan. Sonra, e, işte uçuşa binmeden önce şu valizimizi verirken falan aman Allah'ım deli gibi ağlıyordu. Yani bir derdi var belli. Sonra ben anladım ki yutkunamıyor bu çocuk. Ya orada zaten bittim yani gerçekten. İki gün önce sabah kahvaltısında buzlu su önüne konulmuştu. Çok hızlı bir şekilde alamadım önünden. Bir iki yudum aldı. Ben kesinlikle ondan şüpheleniyorum. Ee, ya da bir yerden bir şey kaptıysak işte bilmiyorum. Sonra uçakta emmek istiyor ama ememiyor, yutkunamıyor, su içmek istiyor, içemiyor. İşte hiçbir şey fayda etmedi ve ben sürekli, e, yani saat kolluyorum ağrı kesiciyi ne zaman verebilirim diye. En son biraz ağrı kesici verdim. Ağrısı sanırım acısı azalınca biraz emdi. O beni yani çok mutlu etmişti. Biraz su içirdik, küçük biraz bisküvi yedirdik, kraker yedirdik derken işte çok az bir şey yedi. Neyse biz, e, şeye Kaliforniya'da işte San Jose'de uçak indiği zaman saat ondu. O akşam ondu. Saat onda hala uyumuyordu bu arada. Tabii ki de uykuya dalamadı ağlamaktan. Bütün uçuş beş saat boyunca ağladık. O ağladı, ben de ağladım. Ne yalan söyleyeyim. Yani tutamadım çünkü kendimi. Ondan sonra, eee, uçuşta indik. Sanırım ağrı kesici o zaman yeni bir fayda etmişti. Bir anda hani iyi hissetmeye başladı kendini. Kötü değildi artık. Ondan sonra, eee, su içti. Daha sonra eve, bir saniye, kahve mugımı orada unutmuşum. Alayım geleyim. İşte daha sonra ne oldu? Eee, eve doğru yola çıktık. Havaalanından, eee, arabamızı almak için otobüse bindik. Ondan sonra arabayı almaya gittik. Buse yani daha iyiydi sanki. Ondan sonra eve ulaştığımızda çok mutluydu. Birincisi eve geldiğimiz için çok mutluydu. Evin her yerini böyle çığlıklar atarak geziyor falan. Çok mutluydu, çok sevindi. Ve su istedi benden. Su içti. Allah'ım ne kadar mutluluk verici bir şey benim için. Harap olduk çünkü yolda yani. Onun bir şey yiyip içememesi, isteyip de yiyip içememesi beni mahvetti. Yoksa canı istemeyip yemediği zaman ben tınlamıyorum ama bir şey yemek istiyor, emmek istiyor ama yapamıyor. O zaman çok gerçekten yıprandım. Daha sonrasında işte, e, evde saat on iki itibariyle puf her şey, ateş yok, e, ağrı yok, boğaz ağrısı hiçbir şey, suyunu içiyor, süt yaptım, sütünü içiyor, emiyor. Her şey çok güzel elhamdülillah. E, ertesi sabah da aynı bu şekilde uyandık, güzel, e, şey sadece yani yumuşak bir şeyler verdiğim zaman, bir şeyleri ıslatıp yumuşak verdiğim zaman çok güzel yutuyor ama sert bir kraker bir şey gittiğinde ağlıyordu. Tabii ki de oralar tahriş olmuş anladığım kadarıyla. Bir tek o tahrişlik birazcık, e, uzun sürdü yani.
Daha sonrasında tabii o gün içerisinde doktor randevusu aldık. Hemen doktora gidip, e, gösterdik çocuğu. Ondan sonra onlar da dedi, doktor çok kötü bir doktora ge-, denk geldik ama neyse işte şey Covid testi yaptılar, negatif çıktı. E, normal bir şey dedi bu, hani soğuk algınlığı sadece dedi. E, şey canı nasıl istiyorsa öyle davran. Yani emmek mi istiyor sadece gün boyu emsin. E, katı gıda istemiyor mu yemesin falan. Hani nasıl, onun nasıl rahat edecekse öyle davran dedi. E, sanki yapmıyormuşum gibi. Neyse. Sonra, e, Buse o gün iyiydi. Gerçekten iyiydi. Akşamına doğru ben biraz hasta hissetmeye başladım kendimi ve dedim ki herhalde o gece ben üstümü örtemediğim için, e, ondan sonra soğuk algınlığı da klimadan ben de hasta oldum. Ondan sonra bu baktım ciddiye gidiyor benim. Hani ateşim yok ama boğazım iyice böyle hani şey olmaya başladı. E, tahriş olmaya başladı. Yutkunamıyorum falan. E, boğaz ağrısı çok fazla oldu. Ama öksürük yok falan, burun akıntısı hiçbir şey yok. İki gün onu o şekilde çektim ve gerçekten çok kötüydü. Sonra, sonra burun akıntısı başladı. Ee, tabii yine hala ateş yok. Boğazlarımın biraz rahatlamasını bekledim ama o da ne yazık ki iki gün daha sürdü. Yani ben bir hafta boyunca hastaydım. Benim ilk iki üç günüm çok ağırdı. O üçüncü günden sonra Mehmet hastalandı. Mehmet de, e, işte aynı benim gibi oldu. Ya bildiğiniz yattık yani, hani dinlenmek amaçlı yattık. Tabii hani şey değildi, test yapıyoruz, her gün test yapıyoruz. Covid negatif, Covid negatif. Ee, en sonunda birazcık daha kendimize geldiğimizde, yani o arada da bu kadar, o kadar çok şey aradım ki yani Buse nasıl kendi başına vakit geçirebilir, nasıl bir oyuncak alsam, oyun hamuru aldım. Kesinlikle yani yemekten başka hiçbir şey yapmadı. O yüzden ondan da vazgeçtik, kaldırdık. Neyse yani o dönemde çocuğu bakmak çok zordu gerçekten ikimiz için de. Uzun hafta sonuna denk gelmişti. Üç günlük hafta sonuydu. Mehmet de evdeydi üç gün boyunca ve yani pazartesi de evdeydi daha doğrusu. Ee, en azından o bize biraz fayda etti. Sonra hastalığımız tabii geçti. Bir haftayı tam doldurmadık. Bitti. Ama yani çok ilginç bir hastalık oldu ve ondan sonrasında da birazcık dişçi randevularımız falan vardı. O, o, o yüzden birazcık zaman aldı. Bir ayı falan buldu. Ee, ben anca tabii ki de bir video çekebiliyorum. Çünkü şimdi biz işte bir ayın sonunda, e, şeye geldik. Half Moon Bay'e geldik. Sabah kahvaltımızı buradan yaptık. IHOP'tan aldık. Buraya geldik, yaptık. Ee, şimdi de bu videoyu artık çekmek istedim. Çünkü yani bir ay oldu gerçekten ve şu anda Hawaii videolarını editliyorum. Ee, ona başlayacağım paylaşmaya. Ee, son günün olmadığı için yani kapatı-, kapanış videosu gerekiyor. Hawaii tatilimiz çok güzel geçti. Bayıldım. Yani, e, her ne kadar böyle işte çocuk arabada durmadı, bebek arabasının araba koltuğunu sevmedi. İşte mesafeler çok uzundu, uzun gitmemiz gerekiyordu. Gerçekten birazcık yıprattık Buse'yi ama elimden geldiğince yıpratmadım tabii ki de.
Ama yine de şu anda yani böyle hani tadı damağınızda kalır ya, öyle, öyle hissediyorum. İyi ki gitmişiz diyorum yani. Ee, baştan çocukla gidilmez diye korkup gitmeseydik çok daha bence eksik olacakmış yani. Ee, sonrasında işte hepimiz iyileştik. Hikaye zamanlarına geri dönüyoruz. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Ee, bol bol işte playdate yapmaya çalışıyoruz yine. Buse ve arkadaşlarını buluşturmaya çalışıyoruz. E, benim için de tabii ki yani büyük, e, konu, sohbeti, yani bir insan sohbeti iyi geliyor. Parklarda buluşuyoruz. Havalar çok güzel gidiyor. Ee, bayağı, bayağı memnunuz şimdiki şeylerden. Ben şöyle etrafa bakıyorum çünkü Mehmet Buse'yi şimdi bir yürüyüşe götürdü. Ben bu videoyu çekebileyim diye. Ee, onlar ne zaman gelir diye merak ederek bakıyorum. Neyse, bu bizim, e, şeyin kapanış videosu olsun, sohbetli <laughs> olsun bu seferki. Ee, bir yol dırdırı değil ama, e, şey olsun, okyanus kenarı dırdırı olsun bu seferki. Bu arada arkamdaki otel, e, Half Moon Bay'deki Ritz Carlton Oteli. E, yan tarafta golf sahası var. Burayı çok seviyoruz çünkü, e, okyanus manzarası, işte sağınıza döndüğünüzde okyanus, solunuza döndüğünüzde yemyeşil bir golf, golf sahalarının şeyini bilirsiniz, o yeşilliğin pürüzsüzlüğünü. İşte tepeli, dereli tepeli yeşillik ve arkamdaki otel zaten bayılıyorum. Size şöyle etrafı da bir göstereceğim kesinlikle şimdi videoyu kapatmadan. Ama, e, bu dediğim gibi Hawaii'nin kapanış videosu olsun. E, neler baş-, başımıza neler geldi onları anlatmış olayım istedim. Bir sonraki vlog ne olur bilmiyorum. Hayatın içinden bir şeyler bakalım. Yani ne yapacağız? Belki bir, bir şey planlarsak, büyük bir şey. O planlamazsak da ya işte Buse için neler yapıyorum gün içerisinde, hangi, hangi aktiviteler yapıyorum onları falan çekerim. Normal vlog olur muhtemelen. Ee, öyle videolar devam edecek diye umut ediyorum. Neyse, şimdilik ben size etrafı göstererek bu videoyu da kapatayım. Şöyle ki burada oturuyorum. Aşağısı okyanus bu şekilde. Aslında şuradaki sahile inmeyi planlıyorduk ama, e, sonradan vazgeçtik çünkü Buse'nin ayakkabısına kum girdi kahvaltı ettiğimiz yerde ve acayip rahatsız oldu bu durumdan. E, bu tarafta dediğim gibi Ritz Carlton oteli ve şu tarafta şey var. E, şey, golf sahası var. Benimkiler de şuradan geliyor bu arada. <laughs> Bakalım. Anne anne diye uzaktan bağırmaya başlar. Şurası golf sahası işte. Yeşillik. Ee, insanları çekmek istemediğim için şu an fazla döndürmek istemiyorum. İşte benimkiler şurada geliyorlar. Biz kavuşalım onlarla. Ee, sonra yola çıkacağız. Buse'nin öğlen uykusu çünkü sabah erken kalkıyor. Ee, gece emzirmesini bıraktık. Onu da anlatırım size bir başka videoda. Şimdilik görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.